Evet, yeni bir bölüme daha hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlerle yepyeni bir başlangıçla beraberiz abi. Rise Online. Biliyorsunuz iki bin yirmi bir yılında da ilk çıktığı zamanlarda da kanalımda videoları da mevcut. Zaten oynuyorduk. M M O R P G oyunlara yer vereceğimi, zaman zaman farklı oyunlara yöneleceğimi fakat buna hani vakit bulamadığımı sizlere söylemiştim. Tabi son zamanlarda biliyorsunuz Lost Ark çıktı. Yine bunun yanı sıra New World çıktı. En sonunda da artık Rise Online çıktı. Rise Online'a daha fazla vakit ayırdığım için bu oyuna oynama kararı verdiğimi belirtmek istiyorum. Dün gece ilk yayınımızı yaptık. Dönüşler çok güzel oldu. Hani beklediğimden daha iyi oldu sonuçlar. Hani Knight Online'dan sonra buraya geçmekle alakalı ufak tefek endişelerim vardı açıkçası kitle açısından. Fakat sorun olmadı. Şimdi bu videoyu neden çekiyorum? Şimdi ufak bilgiyi verdikten sonra şöyle bir durum var. Artık uzun bir süre Rise Online oynamayı planlıyorum. Bu oyunda bir şeyler yapmayı, tamama erdirmeyi ve keyif aldığım sürece içerik üretmeyi sürdüreceğimi sizlere söylemek istiyorum. Ve dün akşam öğrendim ki bir sürü arkadaşım oyunla alakalı bir sürü sorun yaşıyor ve soru işaretleri var kafasında. Şimdi bu video rehber videosu olacak ve muhtemelen Rise Online kategorisinde görüp görebileceğiniz en detaylı video olacak. Aklınıza gelebilecek bütün soru işaretlerinin cevabını bulacaksınız. Nasıl olacak bu? Arayüzdeki her şey, görevlerle alakalı, leveling ile alakalı ve map ile alakalı her şeyi bu videoda duyacaksınız. Bölümlere ayırmayı planlıyorum. Ayıramazsam da artık kusura bakmayın, açıklama kısmında parça parça yazmaya çalışırım. Şimdi ilk olarak bizim oyunumuz bildiğiniz üzere M M O R P G bir oyun. Karakter yapılandırma, karakterinizi güçlendirme ve rakip, işte rakip takımla, rakip ekiple, rakip ırkla savaşmak. Öncelik olarak grafiklerini falan biliyorsunuz, benim söylememe gerek yok zaten. Oyun gerçekten oynanabilir, güzel bir oyun. Ben hoşlanıyorum. Manzarası, atmosferi, oynanabilirliği, her şeyiyle, grafikleriyle benim hoşuma giden bir oyun. Diğer oyunlar gibi buna da bir şans vermeyi planlıyordum ve artık oyun açılmış durumda. Resmi olarak her şeyiyle oynayacaksınız. Mağazasına kadar her şeyi var. Şimdi şuradan başlayalım. Birinci olarak oyunun ekranında ilk sol üst tarafta saat birimi var. Burasında kapatma, hemen şurası alarm, daha hala aktif değil, aktif hale gelecek. Schedule diyor, burası takvim. Burada muhtemelen etkinlikler olacak ve bunlara tıklayıp günlük alışveriş, artık ne yapacaksak onları halledeceğiz. Music diyor, burası bildiğiniz üzere seslerin kapatılıp açılması. Ben genelde sesleri zaten ayarlarda kapalı tutuyorum. Ayarlar bölümüyle alakalı ayrıyeten bir video paylaşacağım sizlerle, performans ayarlarıyla alakalı. Çünkü bilgisayarım çok sıkıntılı. Gerekli F P S'i alamıyorum. Oyun donuyor, bilgisayar ısınıyor, korkuyorum bir şey olur mu diye soranlar çok fazla. Bununla alakalı bir video gelecek. Bununla alakalı yine yorumlarınızı da yazmayı unutmayın. Settings kısmına geldiğimizde burası dediğim gibi ayrı bir video. Burayı komple hani her şeyle anlatacağım size. Ben iki K ayarlarda full screen oynuyorum ve aynı zamanda epic ayarlarda oynuyorum. Bunu şöyle göstereyim size, seksen bir F P S rahat bir şekilde alıyorum en düşük. yetmiş seksen F P S, şöyle döndürdüğümde doksan F P S'e falan düşüyor. seksen F P S'e düşüyor. Hani herhangi bir sorun yaşamıyorum. P K alanında da en kötü altmış F P S'i gördüm. Tabi ayarları daha düşürerek yüz kırk dört hertz'e kadar, monitörüm yüz kırk dört hertz, yüz kırk dört F P S'e kadar çıkabileceğimi düşünüyorum. Tabi sizin bilgisayarınız birazcık daha farklılık gösterebilir.
Sistem olarak gerçekten şu an optimize edilmeye yakın. Birazcık daha eksikleri var ama edilecektir, emin olun. Hemen yan tarafta ranklar var. Bu birazcık daha ilerleyen zamanlarda aktif olacak. Hemen şu tarafta mağaza bölümü var. Burası zaten alttaki shop'la aynı, bir farkı yok. Şöyle bir ekranımız var. Gördüğünüz üzere alışveriş yapacağınız her şey sizi burada karşılıyor. Sepetinize ekliyorsunuz. Atıyorum mesela premium aldım. Sepetime eklendi. Sepetime tıkladım. Seçtim. Al dedim ve ekranıma gelecek. Şuradaki ekrandan çanta simgesinden sahip olduklarınızı envanterinize taşıyabilirsiniz. Biliyorsunuzdur zaten az çok. Bu şekilde kullanılıyor. Bununla alakalı video çekmeye gerek var mı bilmiyorum. Premium kullanımı ve diğer detaylarla alakalı bilgi istiyorsanız tabii ki de yapabiliriz. Bu arada hızlı konuşuyor olabilirim. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum. E zaten zeki insanlarsınız. Yavaş yavaş konuşarak sizleri böyle baymaktansa hızlı bir şekilde sizlere anlatmak daha mantıklı geliyor bana. Store bölümüne geçtik. Help bölümü en önemli bölüm. Destek bölümü. Bu tarafta sizin oluşturacağınız destekler var. Aldığınız hatalar yeni destek talebiyle ve taleplerinizin sonuçları gördüğünüz üzere bakın mesela ben Nisan yirmi dörtte iki bin yirmi bir yılında göndermişim. Aynı şekilde yine yirmi altı Nisan'da göndermişim. yirmi sekiz Nisan'da göndermişim. bir Mayıs'ta göndermişim. Detaylı bir şekilde bilgisini verip oyundaki bug'ları bildirerek siz de oyuna katkı sağlayabilirsiniz. Şu taraf sizin para biriminizi gösteriyor. Burada sadece inventörünüzdeki para birimini görebilirsiniz. Ufak bir detay. Bazı oyunlarda var bu. F P S birimi, premiumunuz, premiumun fa-, sağladığı özellikler. Aynı zamanda arayüzleri kapatabiliyorsunuz. Şöyle detayları görmek istemiyorsanız şu şekilde kapatabilirsiniz. Yine server sayısı gördüğünüz üzere lag, bug veya herhangi bir şekilde F P S spike yememeniz için bu tarz bir rahatlama getirilmiş serverlara. En azından her serverda her slotta kasabilirsiniz level aşamasında. Buradan sonra başka neresi var? Burayı küçültüp büyütebilirsiniz veya yok edebilirsiniz şöyle H U D'den. Bu taraftaki ayarı kapattığınızda yine N P C'ler falan kaybolur. Şuna tıkladığınızda sizin dostunuz, N P C'ler, düşmanlarınız, yaratıklar ve questler görünür veya görünmez olur. Bunları kendiniz tercih edebilirsiniz. Hemen yan tarafa geçiyorum. Level ve diğer infolar var. H P bar, nickname falan. Bunlar zaten <laughs> hepinizin bildiği şeyler. En önemli noktaya geliyoruz şimdi. Bu tarafı zaten biliyorsunuz. Core bölüm diyeceğimiz ana, bizim en çok dikkatimizi çeken bölüm şurası. Shop bölümünü gösterdim. Trade kısmına geldiğimizde tıklıyoruz. Trade bölümüne tıkladığımızda herhangi bir arkadaşımıza tıkladıktan sonra trade işlemlerimizi, ticaret işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Eşya al ver, takas işlemleri. Diğer tarafta merchant diyoruz. Pazar. Bu iki noktada iki çeşit pazarımız var. Birincisi kendi pazarımız. A F K kaldığınız durumlarda değildi. Daha çok bilgisayar başında olduğunuzda birebir iletişime geçeceğiniz zamanlarda pazarınızı kurup eşyalarınızı satabileceğiniz bir ortam. Diğer tarafta yine Vice, yani yardımcı merchant diyor. Yardımcı pazar. Bunda da vergi sistemi dahil oluyor, devreye giriyor. Eşyalarınızı koyuyorsunuz. Dahasını da bırakıyorsunuz ve sizin yerinize bir tane N P C beliriyor burada. Ve o N P C yedi yirmi dört siz oyunda da olsanız, oyunda da olmasanız duruyor. Sizin yerinize eşyalarınızı satıyor. Bazı oyunlarda var, bilenleriniz bilir. Auction House dediğimiz yine aynı şekilde item al sat bölümünün olduğu yer. Buraya mesela ben Stormbringer alacağım diyelim.
Priest'in en sağlam itemlarından bir tanesi. Ara diyorum. Tekrardan burada listeleniyor. İşte kategorisinden normal mi, Auction House'da mı, class'ı yine Priest mi neyse artık. Rarity dediğimiz Legendary'den tutun da Epic, Normal, Rare, bunların hepsini içeren bilgiler. Filtrelerek daha çabuk erişebileceğiniz şeyler. Bu bölüm böyle. Adventure bölümüne geldiğimizde Quest denen yer çok önemli. Burada üç seçenek var. Complete dediğimiz bölümde bitirilmiş görevlerimizi gösteriyor. Ben bu char'da bitirdim yapabileceğim bütün görevleri ve levelini birazcık hızlı kastım. Onunla alakalı da bilgi vereceğim size. Onun da bilgisini alacaksınız. Yine birazdan söyleyeceğim onları da. Not complete dediğimiz bitirilmemiş görevler. Gördüğünüz üzere yirmi üçten sonra görevlerim bitirilmemiş. Çünkü yirmi üç level'dan sonra anladım ki çok yavaş kasılıyor ve gidip direkt olarak slotlarda X P kasmaya başladım. kırk beş level'a kadar çok kısa sürede kastım. Oraya gelelim, dur. Oraya geleceğiz. Quest bölümü böyle. Yapmadığınız görevleri bu şekilde görebilirsiniz. Büyüteçe tıkladığınızda sizi N P C'ye doğru yollandıracaktır. Bakın şöyle mesela gitmeye başladı bile. bin beş yüz yetmiş dokuz metre varmış. N P C direkt olarak götürüyor. Diğer tarafta Party Matching diyoruz. Burada yine parti. Baktığınızda kendi partinizi oluşturabilir. Join diyebilirsiniz. Parti gördüğünüzde auto match dediğinizde sizi uygun partilere yönlendirecektir. Send message tıkladığınız kişinin partisine, parti liderine mesaj gönderir. Change entry ve delete entry oluşturduğunuz partiyi silmenizi sağlar. Buradan change dediğinde şuraya yazıyı değiştirirsin. Delete dediğinde yok edersin. Bunun şeklinde bir hızlı parti arama sistemi. Diğer taraftan Dungeon and Raids oyundaki en heyecan verici nokta. Yine burası aktif değil. İlerleyen patchlerde aktif olacak ve her zaman giriş yapabileceğiz. Çok da güzel olacak. Gördüğünüz üzere iki kat X P, iki kat gold bonus ve yine toplanabilir itemlar var. Burada sizin dikkatinizi çeken şey şu olsun. Easy, Medium, Hard veya olursa Nightmare modu olacak. Bunlar birazcık daha güzel olacak. Group Dungeon var, Clan Dungeon var ve Raid var. Bunlar gündelik olarak girilecek şeyler, etkinlikler günlük olarak yapılacak şeyler. Şu an aktif değil, o yüzden giremiyoruz. İlerleyen patchlerde aktif olacak. World Map dediğimiz şu şekilde karşımıza çıkıyor. Dünya haritası. Moblardan birini seçip mesela ben Find School seçeceğim. Bakın burada Go butonuna tıkladığımda beni oraya doğru götürecek. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Kendisi beni ağır ağır oraya doğru götürecek. Onun dışında bu çok güzel bir özellik bu arada. Bunu bilmeyenleriniz varsa kullansınlar. Çoğu bunu bilmiyor. Buradaki özellik güzel bir özellik diyebiliriz. Onun yanı sıra chat macros diyor. Buraya yazıyorsunuz mesela S A A S yer var mı falan filan yazdıktan sonra kapattığınızda tekrardan size bastığınızda, şu an tuşunu bilmiyorum ama kısa yol tuşu vardır <laughs> muhtemelen. Şuradan e, bakalım bir kaydetmiş mi? Aynen, bire bastığınızda direkt çıkıyor. Demek ki böyle. Bunun kısa yolu vardır. Hani bir makro tuşu vardır. Basıyorsunuz ve direkt alttan çıkıyor. S A S yer var. <laughs> Ne biçim yazmışım lan. <laughs> Neyse. Burada başka ranking var. Şu an aktif değil. P K esnasında kazanılan puanları sıralamasının olduğu bir rank sistemi olacak. Bunun dışında belki kesilen mob sayısı, pazarda kazanılan para sayısı, yaratıkları kesme hızı, her şey etki edecektir. Bu etkilendiğiniz bir durum olacak. Diğer tarafa geldiğimizde inventory bizi karşılıyor. üç bölüm var. Şurada bir iki diye bölümlendirilmiş ama ikinci bölüme geçemiyorum. Acaba hani İlerleyen zamanlarda mı gelir bilmiyorum. Çift silah W tuşuna basınca mesela ben Torchlight oynadığım zamanlardan örnek vereyim size. O da bir oyun M M O R P G tarzında. W'ye bastığımda ikinci silahlara geçiyordu. Mesela bir kılıç kalkan bir de e, bow kullanıyordum diyelim. W'ye bastığımda silahlar arası geçiş yapıyordu. O tarz bir özellik olacak muhtemelen. Olursa çok tatlı olur. P K mekaniğini çok etkiler. Ama nasıl değerlendirilir bilmiyorum. Bakalım. Artifact bölümü var. Burada birazdan söyleyeceğim neler olduğunu. Onları da hep beraber göreceğiz. Başka kozmetikler. Bildiğiniz üzere üzerimdekiler. Yani bunları çıkarınca char birazcık boş oluyor. Ben sevmediğim için aldım. Herhangi bir katkı sağlamıyor şimdilik. P K'ya bir etkisi yok. Herhangi bir şekilde size pozitif yönü yok. Mattalar, ayaklık, ayak izi daha doğrusu. Bu ileride gelecek. Silah efektleri güzel olacak. Bundan çok umutluyum bu arada. Pelerin ve diğer etkinlikler. Bunun dışında Gathering Tools bölümü var. Burada da zanaatkarlık bölümleri. İşte hayvancılık, tarım, madencilik, balıkçılık, diğer her türlü aklınıza gelebilecek kerestecilik, her şey olacak. Bunlarla alakalı bölümleri de yine detaylı şekilde sizlerle paylaşacağım. Inventory bölümüne değindik. Diğer taraflara değindik. Her tarafa değindik abi. Güzel. Karakter infosu. Burası gerçekten bizim ana bölgemiz. Her şeyi gösteren bölge. Skill pointleri bile vermemişim hatırlıyorsanız. Demiştim size çok hızlı level kastım diyor son bir saat. Bu yüzden skill pointleri bile vermemişim. S T R B P oynayacağım. Bakalım durum neyi gösterecek hep beraber göreceğiz. Titles dedik. Life skills dedik. Biraz önce söylediğim şeyler. Ağaççılık, madencilik. Bu da yine aynı quarrying dedim. Madencilikle alakalı bir şeydir muhtemelen. Arkeoloji, balıkçılık, tarım. Ee, bu muhtemelen hayvanların postlarıyla alakalı yapılan bir şey. Skinning diyor. Herbalism, bitkicilik. Bu da aynı şekilde. Blacksmith, işte stonemasonry falan hepsi bunların bizim ustalıklarla kazanacağımız şeyler. Bu terzilik, bu yine deri işçiliği, kimya, simya, aklınıza gelebilecek her şey, armor üretimi, silah üretimi. Dikkat ettiyseniz bir sürü ustalık var ve bunların hepsini exp kasarak belli bir seviyeye getirip ticarete dökebileceksiniz. Life skill dediğimiz şeyler bunlar. Friends, arkadaş listesi, klan, klanın ve senin klanın bilgileri. Emote'lar ilerleyen zamanda da Battle Pass tarzı bir şeyler gelecek muhtemelen ve burada etkili olacaktır. Reputation, bunu hala bilmiyorum ne olduğunu. Records da muhtemelen oyun içi kayıtlar olacaktır. Bu bölge gerçekten <laughs> zengin bir bölge. Skill bölümüne geldiğimizde sizin kullanacağınız skill'ler burada yer alıyor. Bunları ben rastgele verdim. Partide heal gerekiyordu, heal verdim. Buff gerekiyordu, buff verdim. Karmaşık verdim birazcık açıkçası ve hani ilerleyen zamanda da ne olur bilmiyorum. Onun dışında başka bakıyorum. Life skill dedik, açtık. Tekrardan bir şöyle göz gezdireceğim. Şunu birazcık şuraya çekersem. Şöyle clan dedik. Friends dedik, tamam. Pets and Mounts. Aldığınız petleri, sahip olduğunuz petleri buradan kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim size. Aldığınızda sizin karşınıza bu şekilde çıkacaklar. Ve buradan tıklayıp aldığınızda Set as Default diye tıkladığınızda size direkt karşınıza çıkarak gösterecek. Başka ne var? N F T dediğimiz bölüm. Bu zaten oyunun can damarı. Hani uzun zaman sonra artık bir N F T oyununa başlama kararı aldıktan sonra direkt bu oyunda olması gerçekten mutluluk verici. N F T markete tıkladığınızda muhtemelen gidecektir. Ben şu an erişemiyorum ama siteden girmiştim. Burada da N F T ile satın alabileceğiniz, oyun içerisindeki entegre edilmiş Roco coinlerle alabileceğiniz eşyalar var. Achievements, oyunda kazandığınız başarımlar, titles, isminizin başındaki unvanlar ve records dediğimiz yerde kayıtlar olacaktır. Bunun dışında teleportu zaten biliyorsunuz. Town atıyor char. Böyle bir olayı var. Başka, başka, başka değerli dostlar. Çok resmi olabilir bu video bu arada. İlk defa izliyorsanız emin olun böyle biri <laughs> değilim. Ama bilgilendirici içerik olduğunda kendimi birazcık kaybediyorum. Ben biraz e, bu konularda takıntılıyım. İnsanların her şekilde anlayabileceği videolar çekmeyi seviyorum. Eğer ki siz de bu kanalda durmayı seviyorsanız ve bu oyunu oynuyorsanız kesinlikle takip etmeniz gereken bir kanal diye sizlere söyleyebilirim. Garanti bir şekilde söylüyorum. Bu içeriklerin öncüsü olmaya devam edeceğim. Aklınıza gelebilecek her şeyle alakalı rehber videosu gelecek. Sizin sorularınızla şekillenecek bir video serisi olacak. Oynanış videosuna da sıra gelecek ama öncelikle şu ortalığı bir düzeltelim. Ortalık kaos gibi. Herkes bir şeyler söylüyor ama hiç kimse bir şey bilmiyor. Bildiğim her şeyi sizlere aktaracağım. Burasıyla alakalı bir sorun kalmadıysa bir sonraki videoda rune sistemiyle veya işte build sistemiyle level nasıl kasılır bunlarla alakalı videolar gelecek. Sizlerle paylaşacağım. Aklıma geldikçe içerik olarak sizlere yeni şeyler göstermeye çalışacağım. E, o zaman bana ayrılan sürenin sonuna geldik abi. Tekrardan görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.